Keyifli, sağlıklı günler diliyoruz. Garajda bu hafta gerçekten de garajda olacak. Neredeyiz? Intercity İstanbul Park'tayız. Biliyorsunuz Formula 1 yapıldığı ve pek çok etkinliğin düzenlendiği bu tesiste bugün konuğumuz Skoda Scala 1 litre 7 ileri DSG şanzımana sahip bu gri arkadaş. Çok tanıdığımız bir otomobil platformu üzerine kuruldu Scala. Aslında bir Polo, bildiğimiz o meşhur Alman Polo'nun platformu üzerine kuruldu ama ölçüleri kendi segmentine göre büyütüldü ve aslında Polo'nun abisi dediğimiz Golf'ün ebatlarına geldi. Aracın zaten artık ön tarafında alışkın olduğumuz bir ızgara var. Daha önce benzer bir aynı markanın bir sedan modelini çekmiş, sizlerle paylaşmıştık. Onun da çok güzel bir rengi vardı. Kahverengi metalik renge sahip bir otomobildi o da. Burada da çok güzel bir gri var. Gerçekten gri otomobil, yani bu renk tehlikeli bir renk. İnsanlar sever mi sevmez mi diye düşünürken aslında birinci günün sonunda renge alışıyorsunuz ve dikkat çekici bir renk olduğunu fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü insanlar aa iyiymiş ya diyor. Pastel renkler genelde otomobillerde tercih edilmiyor. Son dönemde insanlar almaya, sevmeye başladılar. Artık bir değişiklik olsun, kişiselleştirilmiş bir taşıt haline getirilsin diye seviyorlar dedik. Şimdi başlayalım hemen. Ön ızgaramız. Gördüğünüz üzere zaten daha önce çektiğimiz bunun abisi, sedan abisinin de ön ızgarası artık karakteristik özelliğe sahip. Farlarımızda başlangıç seviyesi ledlerimiz var. Skoda'nın Crystal Lighting olarak zaten farın içerisine de böyle tatlı bir imzayla yazılmış. Bunlar bu otomobilin standardı olarak geliyor. İki farklı motor seçeneğiyle geldi Scala Türkiye'ye. Çek Cumhuriyeti'nde üretilen fabrikadan geliyor. O fabrikadan Türkiye'ye geliyor bu kasa. Ön ızgara gördüğünüz üzere iki parçaya ayrılmış bir Piano Black ile birlikte tamamlanmış nikelaj ön taraf ve aşağıya doğru inen bir hava kanalımız var. Aracın ön tarafında öyle çok çok bir şey yok ama tam bir kullanıcı dostu otomobil. Küçücük detaylar, minik dokunuşlarla gerçekten çok hoş bir noktaya taşımışlar otomobili. Bunlar da neler? Birazdan hepsinden bahsedeceğim çünkü gerçekten sizi acayip sürprizlerle karşılıyor. Çok basit şeyler, gerçekten inanılmaz basit. Mesela ilkini göstereyim mi sevgili yönetmenim? Şu kaputun altında küçücük bir detay ama hayatınızda büyük bir konfor sağlıyor. Bugüne kadar niye yapılmadı dediğimiz bazı E segmenti de bulunan otomobillerde var aslında ama buradaki şu, hemen göstereyim. Su girişi, su kanalının üstüne kapağı açtığınız anda, yani cam suyundan bahsediyorum, bir huni yapılmış. O kadar tatlı bir şey ki bu. Yani bazen inanın sağa sola döküyorsunuz. Hele hele antifrizli cam suyu koyuyorsanız mavi renkli, burada sağa sola dökülüyordu ve mavi lekeler oluşturuyordu. Huni'den şuradan suyu döktüğünüzde üstünde hemen bir filtre var. Filtreden içeriye gidiyor. Bu çok önemli bir detay değil. Evet değil ama ne var? Ne sağlıyor bize bu arkadaş? Şunu sağlıyor. Sağa sola dökmüyorsunuz. Bu kadarcık, bu küçücük detayın size sattığı şey çok önemli. Aracın İç dinamiklerinden, motorundan falan bahsetmeden önce yine böyle bir tüketici dostu meseleden bahsedeceğim. Havada yağmurlu, o kadar da güzel bir hava ki. Şimdi kapıyı açtım. <laughs> Kapının sol tarafında burada küçük bir cep var. Bunun içerisinden size şemsiye çıkıyor. Yani gerçekten tatlı bir hareket olmuş. Tabii bunu daha sonra nasıl temin edersiniz, kaybedersiniz bilmiyorum ama bence sırf eşe dosta arkadaşa göstermek için bile kullanılabilir bir detay. Gerçekten hani şemsiyeyi nereye koyacağım? Otomobilde beladır şemsiye koymak. <laughs> Diye diyor ki ya şemsiyeli otomobil geliyor arkadaşlar. Bu güzel bir detay. Çünkü artık gerçekten kişiselleştirme insanların hemen hemen her alanında, yani artık eskiden bilgisayarlarımızı böyle alır kullanırdık. Şimdi bilgisayarların üstüne kılıflar, etiketler, stickerlar derken tonlarca şey yapılmaya başladı. Bu da benim hoşuma gitti. Bunun dışında hoşuma giden bir başka özelliği de ön yolcu koltuğunda Isofix detayında olması. Bu Isofix ne işe yarıyor? Bilmeyenler için söyleyeyim. Çocuk koltuğu, bebek pusetlerinin araç içerisine yerleştirilmesine bir güvenlik önlemi sağlıyor. Daha sağlam bir bağlantı yapılmasını sağlıyor. Onun da orada olması, yani ön sağ koltukta olması anneler için, babalar için, çocuğa daha yakın olabilmek isteyenler için gerçekten güzel bir detay olarak yerleştirilmiş. Burada bir etkinlik alanı var. Şu an her ne kadar sessiz ve sakin olsa da bu bahar ve yazla birlikte burası da yoğunlaşacak gibi görünüyor. Yanımızda da Buğra Yıldırım var. Intercity İstanbul Park Satış ve Pazarlama Müdürü Buğra Yıldırım bizimle birlikte. Biraz burayı anlatalım çünkü gençler son zamanlarda şöyle bir olay var. Sokakta çok fazla böyle hareketli zamanlar geçiremiyoruz. Pandemi var, sokağa çıkma yasakları var. Burası sadece bir Formula 1 pisti değil. Önce bunu anlatmak lazım.
Evet.
Değil mi Buğra? Bunu anlatmamız lazım.
Evet.
Çünkü insanlar buraya sadece bir etkinlik olduğunda gelebileceklerini düşünüyorlar.
Aslında şöyle, bizim tabii ki halka açık etkinliklerimiz gerçekleşiyor her sene. Biliyorsun ki We Weekend Motoring ve We Weekend Sports gibi iki tane devasa festivalimiz var. Sonrasında tabii pandemi koşullarını aslında yenebildiğimiz süreçte bizim her ay aşağı yukarı denk gelen bir yarış hafta sonumuz oluyor. Burada 3 tane kupamız bu Intercity Silver Cup, Gold Cup ve Platinum Cup aslında yarışıyor. Bunun yanında pist günleri oluyor. Bunun yanında burada çok güzel etkinlikler oluyor. İnsanların aileleriyle gelebileceği eventler planlıyoruz. Yani genelde bu iş aslında dışarıdan bakıldığında böyle çok erkek bir iştir ama biz yaptığımız bütün işlerde önceliği aileye veriyoruz. Yani eşinizle beraber, çocuğunuzla beraber gelip keyifli bir gün geçirmenizi planlıyoruz. Her şeyi de buna göre düzenliyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu pandemi koşullarından kurtuluruz. Ülkece rahata ereriz ve bu devasa alanda halkımızı ağırlamaya devam ederiz. Bunun dışında tabii ki bizim içeride yaptığımız işler aslında hani dışarıdan ne kadar az görünse de <laughs> Öyle söyleyeyim. Aslında senenin 300 gün civarı doluluktayız. Burada çok ciddi bir akademimiz var. Intercity Akademi Sürüş Akademisi aslına bakarsanız Türkiye'deki, hatta Avrupa'daki en yakın örneklerinden bile çok çok farklı bir sürüş akademisi. Güvenli sürüşü öğreten bir akademi. Malum biliyorsun Türkiye'de aslında her sene büyük bir savaş var trafikte.
Evet.
Ve pandemide kaybettiğimiz insan sayısıyla trafikte her sene kaybettiğimiz insan sayısını kıyaslarsanız inanılmaz şaşıracaksınız. Bizim aslında hani burada yaptığımız mücadele de böyle bir mücadele. Biz trafikle mücadele ediyoruz. Trafikte yaşanan kazalarla mücadele ediyoruz ve bunun için halkımızın en doğru eğitime ulaşmasını istiyoruz. Bütün imkanlarımız, bütün standartlarımız bunun üzerine kurulu. O yüzden aslına bakarsan burada non-stop hareketli, canlı bir İstanbul Park var.
Sevgili Bora, şunu sormam lazım. Pandemiyle birlikte aslında çok fazla motor satışı oldu. Motosiklet satışı ve bu çok büyüdü bir alan oldu ve ne yazık ki hani kötü bir şey ama hani işini kaybeden çok fazla insan oldu ve bu tip ekspres taşıma işlerine küçük bir motosikletiyle başlayanlar var ve çoğunun şöyle görüyorum, ehliyetleri ya çok yeni ya çok pandemide böyle bir karar almış ve ben yaklaşık 11 yaşından beri motosiklet kullanan biri olarak ve hatta bunu profesyonel olarak hayatımda yaptığım bir dönem bile oldu.
Çok doğru. Evet. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Evet.
Motosiklet kullanarak yarışlara katıldığım bir dönem bile oldu. Şimdi görüyorum çok tehlikeli bir yere gittik. Artık bu işin eğitimi olması lazım ve trafikte ne yazık ki çok fazla motosiklet kurye kazası görüyorum. Onunla ilgili de bu noktada artık kurumsal olarak bu şirketler buraya bir gelsinler. Bu çocuklara bir eğitim verilsin.
Kesinlikle.
Artık bu olmalı. Bu noktadayız. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Ya işin standartları olmalı bir kere. Yani özellikle kurye şirketleri, taşımacılık şirketleri için vasıtanın ne olduğunun hiç önemi yok. Yani biz bunu ağır vasıtayla taşıma da yapabiliriz, bir ürünü motosiklette de taşıyabiliriz. Bu işin her şirket adına kurumsallaşabilmesi için standartlarının olması lazım. Şu anda bu işin motosiklet tarafında bazı firmaları tenzih ederek söylüyorum, bir standart yok. Evet. Biz yine sahamızda, yine akademimiz kapsamında, Motoron Akademimizde aslında burada bisikletten başlayıp yarış pilotu olabileceğiniz, yarış sürücüsü olabileceğiniz noktaya kadar motosikletle ilgili her türlü eğitim verebiliyoruz. Şu an kurumsal firmaların birçoğu aslında söylediğin şey uyanmış durumdalar. Artık bu riskleri görmezden gelmiyorlar. Çünkü düşünsene, şimdi bu kadar senedir motosiklet kullanıyorsun 11 yaşından beri. Hayatında sadece 2-3 günü harcayarak aslında hayatını kurtarabileceğin bir şey var elinde. Yani bunu neden yapmazsın ki? Söylediğin şey de çok doğru. Ben de mesela yeni motosiklete binen biriyim bu pandemi koşullarıyla beraber. Ama çok uzun senelerdir mesela almadığım eğitim kalmadı. Belki bu tabii ki tesisin şansı benim burada olmamdan dolayı ama baktığında bütün eğitimleri alıp sonrasında motosikleti aldım. Aslında bilincin bu olması gerekiyor. Evet. Yani motosiklete binmeden önce bu aletle alakalı her şeyi öğrenmen gerekiyor. Bununla ilgili deneyim kazanırım, nasıl olsa yolda öğrenirim Bu bir kere artık hani kulaktan dolma yöntemlerle öğrenilecek bir şey değil bir sürüş. Otomobil için de geçerli, motosiklet için de geçerli. Benim tavsiyem bu olacak. Yani hayatlarından bir günü ayırsınlar bu işe ki hayatları onların kalsın.
Burada hep söyleniyor ya, ben motosiklet, şimdi otomobil alırken otomobille sizle birlikte şey gelmez, alet takımı gelmez ama motosiklet bu işi yapan şirketler bunu satarken bir de alet takımı koyarlar içine ki yağını değiştir, lastik bakımını yap, her şeyi kendin yap diye.
Her şeyi kendin yapabilirsin.
Ama ne yazık ki bizde o da çok geç kalıyor. Otomobil bakımları, motosiklet bakımları bizim çok yaptığımız işler değil ama motosiklet öyle değil. Çok kısa sürede bakım ihtiyacı oluşuyor ve çok kısa sürede yıpranabiliyor. Otomobil gibi 100 bin, 150 bin kilometrelere ulaşmadan aslında aralarda 5000 kilometre, hatta 3000 kilometrede yağ değişimi öneriliyor dünyada. Onun için akademik bir eğitim almanız gerçekten çok önemli. Motor doktorası yapacak <laughs> değilsiniz elbette akademik derken, ama doğru frenleme, çünkü motosiklette çoğu zaman frenden önce doğru manevra hayat kurtarır.
Yok canım, öyle bir şey değil yani.
Fren motosiklette en son başvurulacak bir güvenlik önlemi olarak çoğu zaman önümüze çıkıyor diyelim. Sevgili Buğra'ya teşekkür ederim. Buğra, şunu yapalım artık hayatımıza girdi.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Bir de pistte olacağız. Önümüzdeki haftalarda belki bu pistte çok güzel bir motosiklette test ederiz. Şöyle güzel böyle 70 derece yatarız. Güzel güzel bir eğleniriz diyoruz. Evet, garajda devam ediyor. Şimdi gelelim motora. 1 litre DSG şanzıman, 7 ileri DSG şanzımanla gelen Scala'nın yakıt performansı gerçekten oldukça başarılı. Az önce söylediğim gibi iki farklı motor seçeneğiyle 1,5 litre ve 1 litrelik iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. Biz 1 litrelik DSG otomatik şanzımanı tecrübe ettik birlikte. Yakıt performansı ise 4.2, 3.8, 4.2 arasında benim tüketimim. Fabrika verileri de zaten buna yakın bir veri veriyor. Şanzımanda DSG'yi kullananlar, alışkın olanlar Alman grubunda şunu bileceklerdir. Şanzımanı geriye çektiğinizde araç sportife S serisine geçiyor. Spora geçtiğiniz andan itibaren aracın gösterge panelinde kırmızı ışıklar başlıyor ve aracın performansı artıyor. Peki diyeceksiniz ki abi 1 litre motora sahip bir otomobilde performans ne kadar olabilir? Bu kadar olabilir. Çünkü atmosferik motora sahip ve geniş bir ön ızgarayla aslında yakıt hızlı yanma, kaliteli bir yanmayla aracın performansı artıyor. O şanzımanın DSG'nin yıllardır verdiği bir rahatsız edici geçiş vardı. DSG burada bunu da çözmüş. Çünkü kasa ağırlığı ve otomobilin aks aralığının uzatılmasıyla birlikte bu otomobil oldukça seri oluyor. 0-100'ü farklı zeminlerde denediğim anda şunu fark ettim. Araç sportif modda kalktığında oldukça seri kalkıyor. Ama direksiyon spora geçtiğinde nedense bir türlü sertleşmiyor. Bütün spor modlarda aslında bunu biz arıyoruz. Çünkü hem güvenli bir sürüş için direksiyonun sertleşmesi önemli. Fakat ayarlara baktığınızda bunu çözebiliyorsunuz. Bu otomobilin ilginç bir tarafı var.
Amortisör ve yay farkı var. Yani biri sert, biri yumuşak. İkisi aynı değil. Aracı biraz bu zorluyor. Küçük mesafelerde, hızlı zeminlerde atladığınızda birinin yumuşak, birinin sert olması aracın böyle bir silkelenmesine neden oluyor. Ama bu dert mi? Tabii ki de değil. Çünkü bu şehir içerisinde yakıt performansı sağlamak, şehir dışında da uzun yolda da konforlu bir seyahat etmek için yapılmış bir paket. Aracın ön tarafından bahsettik. Aracın katlanabilir elektrikli aynaları var. Ayna içerisinde kör nokta uyarı sistemleri var. Yine bir önceki bahsettiğim işte kurulduğu platformun olduğu otomobildeki neredeyse bütün özelliklere sahip. Ama bu ebatlarda kendi segmentine göre biraz büyümüş bu otomobilin en güzel tarafı dışarıdan belli olmasa da sanki siyah piyano bilek bir tavan varmış gibi görünüyor. Ancak bunun altında tam görebildiğiniz kadar ABC sütunlarıyla birleştirilmiş bir panoramik cam tavan var ve gerçekten panoramik bir cam tavan, yani öylesine büyük bir geniş bir alan sunuyor ki bazen ön koltuğu yatırıp böyle gökyüzünü gece izlemelik bir cam tavan sunulmuş ve bu aracın içerisinde kullanılan siyah döşemenin verdiği o karanlık havayı da tamamen ortadan kaldırmış. Yani o dezavantajlı bir döşemeyi panoramik bir cam tavanla organize edebiliyorsunuz. Dediğim ya, iki ayrı paketle geliyor bu. Şimdi burada opsiyonel bazı özellikler var bu pakette. Nedir mesela bu? Bagajın elektrikli bagaj var burada. Bu elektrikli bagaj opsiyonel ama dediğim gibi ben mesela hangisini alırdım? 1.5 litresini henüz tecrübe etme şansı bulamadım. Elektronik bagajı açayım, o açıla dursun, anlatmaya devam edeyim. Burada opsiyonları almazsanız, yani 1 litrede opsiyonları eklemezseniz üzerine, tabii bu da işte bagaj vesaire gibi çok da önemli şeyler değil. 1.5 litrenin fiyatına denk geliyor. Yani burada karar size kalmış. Çok donanımlı bir 1 litre mi, yani opsiyonel donanımlı bir 1 litre mi, yoksa minimum donanımla, standart donanımla gelen bir 1.5 litre mi alacaksınız? Bu sizin kullanım alışkanlıklarınıza, gaz pedalına nasıl bastığınıza bağlı değişir. Ben 1 litreyle neredeyse 1.5 litrelik motorun yakıt sarfiyatını da yaptım. Aksine, tam tersine çok tasarruflu da kullandım bu otomobili. Ortalama verilerime baktığımda hepsini sıfırladım. Tekrar baktığımda uzun yolda 3.2-3.3 litrelik bir yakıta nasıl düşürürüm ben de bilmiyorum. Çünkü fabrika verisi bile bunun oldukça üzerinde bir veri veriyor. Gaz pedalına tatlı basarsanız ve bazen de böyle kendiniz DSG'de manuel vites geçişleri yaparsanız otomobil haz değil, performans değil, biraz yakıt tasarrufu, yani iktisadi bir dostluk sağlıyor size. Öte yandan spora aldığınızda da gerçekten 8, 9, 10, 11 litreye kadar yakıt tüketimini arttırıyorsunuz. Yine tamamen sizin ayağınızı nasıl ayarladığınız, neden zevk aldığınıza göre değişir. Aracın iç izolasyonu çok başarılı değil ama kendi segmentine göre içerideki ses oranı kıyaslama yaptığımızda çok çok iyi.
Tabii bunu kıyaslarken tabii E ve D segmentiyle kıyaslamayacağız. Kendi segmentiyle kıyaslayacağız. Zaten kendi segmentinde çok fazla ek de donanımla birlikte geldiği için bir tık öne çıkıyor. Zaten satış rakamları da bunu gösteriyor. Kiralık şu an filolarda uzun yıllardır biz bu markanın oklu kirpinin son 2 yıldır hep SUV, SUV ve arazi konseptli, crossover konseptli araçlar çıkarttığını görmüştük. Tekrar kendi özünde çok da iyi yaptığı, başardığı bu hatchback segmentine geri dönmesi güzel oldu. Güzel olduğu için zaten sahada da tüketici tarafından da beğenildi diyelim. Bence bu kadar bahsettik çünkü çok fazla bir aracın etrafında önemli bir detay yok. Bagajdan zaten bahsettim. Aracın lastik ebatları ve üstünde kullanılan alüminyum jantlar var. Alüminyum jantlar bu kasada kullanılan standart bildiğimiz alüminyum jant. Lastik ebatları ise 205'e 45 18, yani 18 inçlik alüminyum jantlar var. Oldukça uyumlu standart bir jant ama böyle hafif bir oynamak istediğiniz bir otomobil bu. Şey istiyorsunuz, bu jantı çıkarayım, böyle daha böyle farklı elmas kesim bir jant takayım istiyorsunuz çünkü gri, siyah ve elmas kesim bir jantla çok da böyle havalı olabilir. Büyük de bir maliyet çıkartmaz sizlere. Keyless var. Anahtarı da göstereyim bu arada, açayım hemen. <clears throat> Şimdi bu start engine stop var. Yani tuşlu çalıştırma var ama şu şekilde anahtarda hala şu fiziksel anahtarı da sabit tutmuşlar. Anahtarın hemen arkası da şu şekilde. Burada küçük bir logo var. Zaten tanıdığımız bu Alman grubunun tanıdığımız anahtar şekli bu. Bu anahtara şununla pek işimiz olmuyor. Çünkü dediğim gibi bu pakette buna ihtiyaç yok. Anahtarsız çalıştırma özelliği var. Aracın içinde aslında her şey, daha da eğlenceli kısmı aracın içinde. Çünkü sportif başlık, hareketsiz başlıklarla yapılmış kavrayan çok güzel koltuklar var. Bunların hepsini birazdan anlatacağız. İsterse İstanbul Park'ın Sürüş Akademisi arazisinde, pistinde aracı bir de yolda test edeceğiz. Şimdi hadi birlikte gidelim. Aracın biraz da içinde sizlerle sohbet edelim. Evet değerli dostlar, İstanbul Park'tayız. Burası gerçekten yani muazzam bir pist. Yani pist çünkü şu an akademi tarafındayız. Diğer piste girmek için aracımız çok uygun değildi. Bir de ıslak zemin var. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Scala'nın alışkın olduğumuz bu direksiyonu var. Spor böyle petli güzel direksiyonun dışında çok güzel böyle bir torpido kaplaması var. Malzeme yumuşak bu arada. Bu segmente biliyorsunuz bazen hani evet yumuşak malzeme kullanılıyor ama bundaki malzeme kalitesi gerçekten bir tık üzerine çıkarılmış segment olarak yukarıya çıkmış. İyi de olmuş, güzel de olmuş. Hemen bahsedelim dedim ama ekran çok güzel.
Yol şey ekranına bayıldım ben. Gösterge ekranına. Başka modelinde de, başka modellerinde de aslında bu ekran kullanılıyor gördüğünüz üzere. Şimdi bu ekranın sağ ve sol tarafında, sol tarafta motor sıcaklığı var. Sağ tarafta ise yakıt göstergesi var. Bunlar değişmiyor, sabit kalıyor ama ortadaki ekranı yavaş yavaş değiştirebiliyoruz. Önce orta kısmı değiştiriyoruz. Burada sürücü bilgileri, araç durumu, telefon, ses vesaire bunlar yerleştirilmiş. Bu çok başarılı. Bunun dışında hemen View tuşu var. View tuşuna bastığınızda ikinci bir ekrana geçiyorsunuz. Ortada sadece multimedya ekranını görüyorsunuz. Hemen döndüm, bakıyorum. Bu sefer sadece ortadaki multimedya ne bağlıysa sisteme o var. Solda yakıt tüketimi ve şanzımanın kaçıncı devrede olduğu. Sağda ise yakıt ne kadar kaldı ve hız göstergesi dijital olarak geliyor. Hemen başka bir ekranda ise solda erişim mesafesi, sağda ise sağda ise gene yol hız ve kilometre bilgilerini görüyoruz. Şimdi pistte bu yaptığımız işte etkinlik olduğumuz noktada tabii yavaşça gidiyorum. Çünkü burası dediğim gibi akademi pisti. Şimdi ekranın üzerinde değiştirdiğim toplam 7 farklı kombinasyon sağlayabiliyorsunuz. Aracın diğer özellikleri ise Alman grubunda ve artık çokça otomobilde olduğu gibi sol tarafta farlar artık koldaki manevralardan değil, sol taraftaki bir modülde var. Burada otomatik modülü var. Ön arka sis farlarımız mevcut. Klimadan bahsedeceğim. Klimanın fiziksel tuşları sadece ve sadece burada bizde ısıyı ayarlamaya yarıyor. Onun dışında ön ve arka camın rezistansının açılmasını, buhar önleyici sistemin devreye girmesini sağlıyor. Geri kalan her şey, klimanın ayar yükseklik seviyesi, Sign 2, sağ sol ayırması, hepsi hatta klimanın air condition düğmesine kadar hepsini buradan ekrandan, dijital ekrandan yapıyorsunuz. Multimedya ekranı gerçekten ebatı, inç boyutlarına göre çok çok iyi ve aşağıya yerleştirildiği için hem ön camda bir kayıp oluşturmuyor, alan kaybı oluşturmuyor. Hem de bununla birlikte aracın tüm özelliklerini buradan görüyoruz. Ne görüyoruz? Sürüş bilgilerini buradan alabiliyoruz. Aracın yakıt durumunu buradan alabiliyoruz. Anlık tüketim verilerini buradan alabiliyoruz. Ve medyası, multimedya ekranı bence başarılı. 6.1 hoparlör sistemi var araçta ki bu da hani uzun yolda müzik dinlemek, yol sesini engellemek için oldukça eğlenceli bir şey sağlıyor, yolda seyir sağlıyor. Bununla da kalmıyor. Aslında bu otomobilin güzel taraflarından biri de şu, bu ekranla birlikte ses sistemi dışarıdan izolasyonu engellemiş. İç tarafta kullanılan malzeme, şu koltuklara bayıldım bu arada. Spor koltuklar, tam da böyle pistteyiz. İnsanın canı böyle bir hani bir basayım gideyim durumu hissi oluşturuyor ama ne yazık ki burada yapamıyoruz. Belirli kurallara sadık kalmamız gerekiyor. Bunun için de zaten söz verdik arkadaşlar ama böyle bir dürtmüyor değil. Hafif böyle bir basayım şu kupaların arasında slalom yapayım <laughs> istiyorum ama ne yazık ki mümkün değil. Şimdi otomobilin genel iç hatları ve koltuklardan bahsettim. Bu koltukların Artı tarafı çok estetik görünüyor. Gerçekten hani böyle bir kavrayan yandan bir de sırt desteği var. Şurada manuel ayarlanıyor. Koltuk ayarlarının tamamı manuel, dijital, elektrikli değil. Hepsinin yanı sıra şu başlık ayarlanmaması biraz sıkıntı. İçeride kullanılan siyah malzeme, torpido, piyano black detaylar, her şey siyah. İşte bunu da devasa bir panoramik cam tavanla çözmüşler. Şu an açık, mesela kapattığım anda ışık değişimini hissedeceksiniz. Gerçekten o kadar ilginç bir durum oluyor ki biraz da yavaş kapanıyor böyle. Ha gayret bebeğim, ha gayret durumu oluyor. Değil mi? Aracın manevra mesafesi çok başarılı. Şimdi bu araç olduğu yerde, şimdi görüyorsunuz bir yatma eğilimi var. Virajda da bunu yaşatıyor size. Bu yatma eğiliminin nedeni araçtaki amortisör sisteminin biraz yani süspansiyonun yumuşak ve sert süspansiyona amortisör ve yayla karıştırılmış olması. Bu karışımın nedeni itibariyle de araç kendini biraz böyle salıyor virajlarda ama aks mesafesi sayesinde, yani hatchback ve kısa bir otomobil olması hasebiyle de bu dezavantajı aslında ortadan kaldırıyor. Yani süspansiyonla birlikte gelen dezavantaj diyeyim ben ona. Şimdi aracın koltuklarından bahsettik. Arka tarafta geniş ama en güzel meselelerden biri ön sağ koltukta da bir izofix koyulması. Bu izofix'in olması büyük avantaj. Bunu taktığınız andan itibaren artık çocuğunuza, bebeğinize böyle güzel güzel ulaşabiliyorsunuz. Burada ne bileyim kısa mesafelerde. Çok tavsiye edilen bir şey değil bu. Çünkü hava yastığı biliyorsunuz her ne kadar otomatik kapatılıyor bile olsa burada. Bu tehlikeli bir şey ama neden buna ihtiyaç duyulmuş? Belki de kullanan vardır. Ben kullanır mıyım zannetmiyorum. Şu tavanı tekrar açayım. Aracın klimasının yerleştirildiği lokasyon biraz sıkıntılı. Niye buraya koymuşlar bilmiyorum. Güzel ama sıkıntılı. Tamam, ona da alışırız zamanla. Her şeye alışıyor insan. Hepsini geçtim. Temassız şarjımız var. Temassız diyorum ya. Kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarjın yerleştirildiği yer çok iyi. Büyük ekranlı telefonları da rahatlıkla koyuyorsunuz ve tam olarak nereye koyacağınız oradaki bir kauçuk sistemle desteklenmiş. O da buradan çıkıp alabiliyorsunuz. Şöyle bir parça var burada. Bu parçayı tekrar oraya koyabiliyorsunuz. Bardaklık kısımları çok başarılı. Şurada iki tane. Biri kauçuk desteklenmiş bardak. Yani dibi kaymadan onu çevirirken, çünkü bir şeyin kapağını açarken sıkıntı oluyor genelde. Onun dışında burada aracın yanında verilen iki tane parça var. Bu böyle organizer, bozuk para koyma cebi. İşte çakmak, ne bileyim arabanın anahtarı tam şuraya oturuyor. Bunu da burada anahtarlığın içine, anahtarlık diyorum, bardaklığın içine yerleştirebiliyorsunuz. Yine orayı, yani şöyle bir organizer var. Kül tablası denebilir ama kül tablası olarak kullanılacağınızı pek düşünmüyorum. Zaten içmeyin şu zıkkımı durumu var. Güzel böyle bozuk para atılabilir. Ufak tefek kalem falan koyulabilir. Bu da gene bardaklığın formunda yapılmış. Buraya yerleştiriyorsunuz. Torpido fena değil. Torpido büyüklüğünü ben beğendim.
Zaten hani ne koyacaksınız torpidonun içine? Sol tarafta da sürücü tarafında küçük bir cep yapılmış. Aracın ruhsatı, bazı ekipmanlar, işte ne bileyim aracınızda GoPro'nuz vardır, işte kablo, işte ne bileyim şarj aleti. Uzun zamandır görmüyordum. Bir de şey var, çakmağımız var. Bayağıdır görmediğim bir şey bu. Artık çakmak da var. Evet işte garajların bu bölümünde çok güzel bir deneyim oldu bizim için de. Güzel test ettik otomobilimizi. Scala'dan sonra şimdi inelim, bir de size veda edelim yavaş yavaş. Otomobilin içindeki meramımız bu kadardır dostlar. Bu haftada Intercity İstanbul Park'ta Skoda Scala 1 litre 7 ileri DSG şanzımana sahip bu arkadaşı test ettik. Önümüzdeki hafta başka bir programda başka bir taşıtla, bu motosiklet de olabilir. Belki bir bakmışsınız bir market arabası bile olabilir. Çünkü garajların konseptinde her türlü taşıt var diyelim. Önümüzdeki hafta başka bir programda görüşmek üzere. Sağlıkla, keyifle, mutlulukla kalın. Hepinize sağlıklı günler efendim. Görüşmek üzere.